Bireysel grup içi etkileşimler ve grup olarak grup içi etkileşimler. Dolayısıyla bizi soylu, sadık ve başarısızlıkları sadece koşullardan kaynaklanan farklılık bireylerden oluşan bir grup olarak görmeye meyilliyiz. Onlar ise aksine tiksinç, gülünç, basit, homojen, standart ve değiştirilebilir özelliktedir. Bunların tümü sezgilerimiz için sıkça rasyonelleştirilir. Bunun zihninde biz onlar ayrımını şekillendiren bir bireyin resmi olduğunu söyleyebiliriz. Gruplar arası etkileşimler ise bireysel bizler ve onlar arasındaki etkileşimlerden daha rekabetçi ve saldırgan olmaya meyillidir. İkinci Dünya Savaşı sırasında yazan Reinhold Niebuhr'un sözleriyle grup amaçları doğrultusunda bireye kıyasla daha kibirli, ikiyüzlü, ben merkezci ve acımasızdır. Grup içi ve gruplar arası saldırganlık seviyelerinde çoğunlukla ters bir ilişki vardır. Diğer bir ifadeyle komşularla aşırı düşman etkileşimler içindeki gruplarda minimal iç çatışma görülür. Diğer yandan yüksek düzeyde iç çatışma görülen gruplar ötekilere karşı düşmanlığa odaklanmakta güçlük çeker. Peki bu ters ilişki rastgele mi oluşur? Bir toplumun gruplar arası büyük düşmanlıklar için gerekli büyük ölçekli işbirliğini oluşturmak için içeride huzurlu olması zorunlu mudur? Bir toplum soykırım yapmak istiyorsa bireysel cinayetleri engellemeli midir? Diğer taraftan onlardan gelen tehditler toplumları içeride daha işbirlikçi yapar mı? Santa Fe Enstitüsü'nden Samuel Bowles bu görüşü şu başlık altında ileri sürmüştür. Çatışma, özgeciliğin ebesi. Bu konuya döneceğiz. Daireye bir ahtapot taşınsa, bir omurgam olduğu için ve onun omurgası olmadığı için düşmanca bir üstünlük hissederim. Ama ahtapotun aynı benim gibi Twister oynamayı seven bir çocuk olduğunu öğrendiğimde düşmanlık bir tür akrabalık hissine dönüşebilir. Hepimiz biz birden çok biz onlar ayrımına aitiz. Bazen biri diğerinin vekili olabiliyor. Örneğin havyar hakkında bilgisi olanlar, olmayanlar ayrımı, sosyoekonomik statü ayrımı açısından iyi bir çıkış noktası olabilir. Kaydedildiği gibi birden çok biz onlar ayrımındaki aidiyetlerimiz hakkındaki en önemli şey önceliklerin kolayca değişebilmesidir. Bölüm 3'te işlenen meşhur bir örnekte Asyalıların matematikte iyi oluşu ve kadınların iyi olmayışı üzerinden Asyalı Amerikalı kadınların matematik performansı değerlendirilmişti. Katılımcıların yarısının bir matematik testinden önce kendilerini Asyalı olarak düşünmeleri sağlandığında aldıkları puanlar artıyordu. Bir yarısı ise cinsiyetlerine öncelik vermeye yönlendirildi. Puanlar düştü. Dahası matematik becerileriyle ilişkili korteks bölgelerindeki aktivite seviyeleri paralel olarak değişiklik gösterdi.
Ayrıca diğer bireylerin de birden çok kategoriye ait olduğunu anlıyor ve en alakalı olduğunu düşündüğümüz kategoriye geçiş yapıyoruz. Soğuk veya yetersiz. Hırıldayarak konuşan şizofren bir evsiz ile sevilmeyen bir etnik gruba mensup başarılı bir iş adamının aynı anda onlar olabilmesi önemli bir şeyi ortaya koyuyor. Farklı türden onlar bizde farklı duygular uyandırıyor. Bu duygular korku ve iğrenmenin kökenindeki nörobiyolojik farklılıklardan kaynaklanıyor. Bir örnek olarak korku uyandıran yüzler bizi temkinle izlemeye yönlendiriyor ve görsel korteksi harekete geçiriyor. İğrenme uyandıran yüzler ise tam tersini yapıyor. Farklı türden onlarla ilişkilerimize yönelik kafamızda farklı sınıflandırmalar yapıyoruz. Belli bir takım onlar hakkında düşünmek basit. Mesela tüm yargılama butonlarımıza basan birilerini düşünelim. Diyelim ki istismarcılığı nedeniyle karısı tarafından evinden kovulan ve şimdi de ihtiyarları rahatsız eden evsiz bir bağımlıyı düşünelim. Trenin altına atın gitsin. 5 kişi bir gruba mensupsa ve bir kişi farklı bir grubun en uç örneği ise insanlar 5 kişiyi kurtarmak uğruna o bir kişiyi feda etmeye kolayca razı olurlar. Peki ya daha karmaşık duygular uyandıran onlara ne demeli? Fiske, basma kalıp içerik modeli üzerinden inanılmaz etkili bir çalışma yapmış. Bundan sonraki uzunca bir bölüm bu çalışmayla ilgili. Onları iki eksende kategorize etmeye meyillimiz vardır. Sıcaklık, birey ya da grup dost mu düşman mı, iyi niyetli mi kötü niyetli mi ve yetkinlik, birey ya da grup hedeflerine ne kadar etkinlikle ulaşıyor. Bu eksenler birbiriyle bağlantılıdır. İnsanlardan hakkında çok az şey bildikleri birilerini değerlendirmelerini isteyin. Onlara kişinin statüsüne ilişkin ipuçları verirseniz sıcaklık değil ama yetkinlik puanları değişir. Onlara kişinin rekabet gücüne ilişkin ipuçları verirseniz tam tersi olur. Bu iki eksen dört köşeli bir matris üretir. Hem sıcaklık hem de yetkinlik olarak yüksek puan verdiğimiz gruplar vardır. Bu gruplar doğal olarak bizdir. Amerikalı tipik olarak iyi Hristiyanları, Afrikalı Amerikalı profesyonelleri ve orta sınıfı bu grup içinde görürler. Bir de diğer uçta hem sıcaklık hem de yetkinlik bakımından düşük puanlı gruplar var. Evsiz, bağımlı haydutlar. Bireyler tipik olarak evsizler, işsizler parasıyla geçinenler, işsizlik parasıyla geçinenler ve her ırktan yoksul kişileri hem sıcaklık hem de yetkinlik açısından düşük puanlamaktadır. Yüksek sıcaklık düşük yetkinlik kategorisine de bakalım. Zihinsel özürlüler, engelliler, yaşlılar. Düşük sıcaklık yüksek yetkinlik kategorisine geçelim. Gelişmekte olan ülkelerdeki insanların daha önce kendilerini yöneten Avrupa kültürlerine ve Amerikalı azınlıkların beyazlara karşı açısına beyazlara bakış açısını buna dahil edebiliriz. Bu düşman basma kalıp içine Asyalı Amerikalılar, Avrupa'da Yahudiler, Doğu Afrika'da Hint Pakistanlılar, Batı Afrika'da Lübnanlılar ve Endonezya'da etnik Çinliler dahil edilebilir.
Ve bir yere kadar yoksulların her yerde zenginlere bakış açısı da. Hep aynı aşağılama söz konusudur. Soğuk, kibirli, sinsi, kapalı, asimile olmayan. Başka bir yere sadık. Öte yandan para kazanmayı tabii ki bilen ve ciddi bir hastalığınız olduğunda doktor olanlarına kesinlikle gidilmesi gereken. İnsanlar buradaki uçlara karşı hep tutarlı duygulara yönelirler. Yüksek sıcaklık, yüksek yetkinlik yani biz için gurur duygusu vardır. Düşük sıcaklık, yüksek yetkinlik için kıskançlık söz konusudur. Yüksek sıcaklık, düşük yetkinlik için acıma duygusu sergilenir. Düşük sıcaklık, düşük yetkinlik içinse iğrenme söz konusudur. Birini beyin tarayıcısına bağlayıp ona düşük sıcaklık, düşük yetkinlik örneği olan insanların resimlerini gösterdiğinizde amigdala ve insulada aktivasyon görülür. Ancak EC yüz alanı ya da duygusal VMPC'de hareketlenme olmaz. Bu durum iğrenme uyandıran nesnelere bakıldığında görülen bir şeydir. Öbür taraftan yine bu durum o kişileri bireyleştirdiğiniz, yani o evsiz kişinin çöpten bulduğu herhangi bir şeyi değil de sevdiği bir yiyeceği düşünmelerini istediğiniz zaman değişmektedir. Öbür taraftan düşük sıcaklık, yüksek yetkinlik veya yüksek sıcaklık, düşük yetkinlik kişilerini görmek de VMPC'yi harekete geçiriyor. Uçlar arasındaki noktalar ise kendi karakteristik tepkilerini uyandırıyor. Acıma ile gurur arasında bir tepki uyandıran bireyler yardım eli uzatma isteği de doğuruyor. Acıma ile iğrenme arasındaki gidip gelmeler dışlama ve alçaltma isteği uyandırıyor. Gurur ile kıskançlık arasındaki salınımlar bağ kurma, fayda sağlama isteğine yol açıyor. Kıskançlık ile iğrenme arasındaki gitgeller ise en düşmancı saldırılarımıza vesile oluyor. Beni asıl şaşırtan konu birinin kategorizasyonunun değişmesi. En gözle görünür olanlar yüksek sıcaklık, yüksek yetkinlik statüsünde görülen değişiklikler. Yüksek sıcaklık, yüksek yetkinlikten yüksek sıcaklık, düşük yetkinliğe bir ebeveynin bunamaya doğru geçişini seyrederken en şiddetli koruma duyguları uyanır. Yüksek sıcaklık, yüksek yetkinlikten düşük sıcaklık, yüksek yetkinliğe bir iş ortağının onlarca yıldır zimmetine para geçirdiğini öğrendiğinizde ihanete uğramışlık hissi oluşur. Nadiren görülen yüksek sıcaklık, yüksek yetkinlikten düşük sıcaklık, düşük yetkinliğe geçiş. Hukuk firmanıza ortak olan bir dostunuzun başına bir şey gelir ve birden evsiz kalır. İğrenme ile kafa karışıklığı birbirine girer. Neden böyle oldu? Diğer kategorilerdeki değişiklikler de aynı derecede ilginçtir. Biriyle ilgili bakış açınız yüksek sıcaklık, düşük yetkinlikten düşük sıcaklık, düşük yetkinliğe dönüştüğünde lütufta bulunarak her gün selam verdiğiniz kapıcının sizin bir dallama olduğunuzu düşündüğünü öğrenirsiniz. Nankör.
Düşük sıcaklık düşük yetkinlikten düşük sıcaklık yüksek yetkinliğe geçişler de vardır. 60'lı yıllarda ben henüz çocukken dar görüşlü Amerikalıların Japonlara bakış açısı düşük sıcaklık düşük yetkinlik idi. İkinci Dünya Savaşı'nın gölgesi nefret ve aşağılama duyguları uyandırıyordu. Japonya'da üretilmiştir etiketi ucuz plastik oyuncak anlamına geliyordu. Ancak birdenbire bu etiket Amerikan otomobil ve çelik üreticilerini geride bırakan bir sembole dönüştü. Ne oluyor, neler oluyor? Bir alarm duygusu. Kendi mahallende gafil avlanma hissi. Bir de düşük sıcaklık, düşük yetkinlikten yüksek sıcaklık, düşük yetkinliğe geçişler var. Evsiz bir eleman birinin cüzdanını bulur ve sahibine ulaştırmak için binbir zahmete girer. Fark edersiniz ki adam sizin arkadaşlarınızın yarısından çok daha düzgün biridir. Bana en ilginç geleni düşük sıcaklık, yüksek yetkinlikten düşük sıcaklık, düşük yetkinliğe geçiştir. Bu geçiş kötü niyet, keyif, Schadenfreude, başkasının mutsuzluğundan mutlu olma uyandırır. 1970'lerden bunun çok güzel bir örneğini hatırlıyorum. Nijerya petrol endüstrisini kamulaştırmıştı ve bunun zenginlik ve istikrar sağlayacağına inanılıyordu. Sonradan doğru olmadığı ortaya çıktı. Bir Nijeryalı yorumcunun Nijerya'nın 10 yıl içinde eski sömürgecisi Büyük Britanya'ya dış yardım yapmaya başlayacağını müjdelediğini hatırlıyorum. Yani Britanyalılar düşük sıcaklık, yüksek yetkinlikten düşük sıcaklık, düşük yetkinliğe geçiş yapacaktı. Keyif duygusu. Düşük sıcaklık, yüksek yetkinlik özellikle dış gruplara yönelik zulmün bir özelliğidir. Yani öncelikle onları düşük sıcaklık, düşük yetkinliğe düşürme ve aşağılama çabasıdır. Çin Kültür Devrimi sırasında öfke nesnesi olan seçkinler önce şaklaban şapkaları giydirilerek sergilendiler ve ardından çalışma kamplarına gönderildiler. Naziler halihazırda düşük sıcaklık, düşük yetkinlik statüsündeki zihinsel özürlüleri rastgele öldürerek ortadan kaldırdılar. Ancak düşük sıcaklık, yüksek yetkinlik statüsündeki Yahudileri öldürmeden önce zorla aşağılayıcı sarı kol bantlarını taktırarak, birbirlerine sakallarını kestirerek, gaza gelmiş kitlelerin önünde diş fırçalarıyla kaldırımları temizleterek bayağılaştırdılar. Idi Amin, düşük sıcaklık, yüksek yetkinlik statüsündeki on binlerce Hint-Pakistanlı yurttaşını Uganda'dan sürmeden önce ordusunu kullanarak onları soydurdu, dövdürdü ve tecavüze maruz bıraktı. Düşük sıcaklık, yüksek yetkinlik statüsündeki onları düşük sıcaklık, düşük yetkinlik statüsündeki onlara dönüştürme girişimleri insanlık tarihinin en korkunç gaddarlıklarına sebep oldu. Bu çeşitlilikler hiç şüphesiz rakiplerini örümceklerle ilişkilendiren şempanzelerin davranış biçimlerinden çok daha karmaşık.
İnsanlara özgü tuhaf özelliklerden biri düşmana karşı gönülsüz bir saygı, hatta bir yoldaşlık hissi geliştirmesidir. Birinci Dünya Savaşı'nda hava kuvvetleri mensupları arasında geçtiği söylenen büyük ihtimal sahte karşılıklı saygılı tavırlar bunun bir örneğidir. Ah monsieur, başka bir zamanda olsaydık sizinle bir miktar iyi şarap eşliğinde havacılık bilimi tartışmayı çok isterdim. Baron, havada sizin tarafınızdan vurulmak benim için bir şereftir. Bunu anlamak çok zor değil. Bunlar şerefli bir ölüm için düelloya girişen şövalyelerdi. Onların bizlik duygusu aşağıdaki küçük insanların üzerinde sergiledikleri yeni hava savaşı sanatındaki benzer ustalıklarından kaynaklanıyordu. Dolayısıyla biz onlar ayrımının kötü etkilerini azaltmak için yapılabilecek bir listede bireycileşme ve ortak özelliklerin vurgulanması, perspektif edinme, daha yumuşak ayrımlar, hiyerarşik farkların azaltılması ve insanları ortak hedefler etrafında eşit değerlerle bir araya getirmek bulunabilir.